Merhabalar canlarım, hayırlı geceler, mutlu geceler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılımla, günün son açılımıyla tekrar sizlerle birlikteyiz canlarım. Bu açılımımda her gece yer verdiğim gibi aklımdaki kişi bu gece yatarken, kendinde yalnız kaldığında bana dair neler düşünüyorsun, neler hissediyorsun bunu soracağız. Tabii ki kolektif bir açılım olacak. Kolektif açılımlarda sizler hikayenize uyanı alacaksınız. Her kelimemin, her cümlemin size uymasını beklemeyeceksiniz. Kendinize dair açılımlarınız için bireysel danışmanlıklarımız var. Bunlarla ilgili yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevunuzu oluşturabilirsiniz. İletmiş olacağınız dekontlara da aynı gün içerisinde bakım yapıyoruz. Aynı zamanda ben burada kanalıma abone olan, videolarımı beğenen ve açılımlarımı başından sonuna kadar dinleyen bütün gönül dostlarıma niyetliyim. Kanalımdaki bütün videolarım zamansız zamana niyetlenmişlerdir. Yani sizler hangisini isterseniz, bana ne zaman denk gelirseniz gönül rahatlığıyla dinleyip kendinize uyanları alıp kabul edebilirsiniz. Her zaman olacağı gibi harf kesen burada. Sizlerle birlikte aklınızdaki kişinin adında veya soyadında hep birlikte harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Eğer sizler niyetlerime dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Bakalım bugünün harfleri neler? İlk harfim S ya da Ş harfi. İkinci harfim I ya da İ harfi. Üçüncü harfim Trabzon'un T'si. Dördüncü harfim G ya da yumuşak G harfi. Beşinci harfim Bursa'nın B'si. Altıncı harfim C ya da Ç harfi. Yedinci harfim Fransa'nın F'si ve son harfimiz Niğde'nin N'siydi canlarım. Evet, bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlanmış? Şöyle yorumlara bir sabitlerseniz ben de bir görmek tabii ki istiyorum. Evet, peki bakalım sizlerle bu gecenin romantik aşk mesajı neymiş? Bizlere ne diyecek bu gecenin romantik aşk mesajı? Der ki bu o olabilir ve aradığın romantik partnerle zaten karşılaşmışsın. Bu o olabilir dedi. Peki. O halde sizlerle bir de işaret mesajı alalım. Bakalım bugünün işaret mesajı neymiş? Neyi fark etmeniz gerekiyormuş?
Der ki mutluluk ve şöyle der. Mutluluk mutlu anlar biriktirebilmektir. Huzur için ise az eşya, az insan, bolca doğada vakit geçirmek gerekir. Anlık olana değil, daimi olana gönüllü ol ve iç huzurunu koru dedi. Bu sayede mutluluğu yakalayabileceksin can dostum. Peki, o halde aklınızdaki kişiden birkaç tane de sizler için mesaj alalım. Bu gece karşınızda olsaydı size neler söylemek istermiş? Seni aldatmıyorum, aldatmadım. Tek istediğim şey sensin. Beni bekle, hayatımı ve kafamı düzelteceğim. Her şey yolunda, mutluyum, umutluyum. Seni üzmekten korkuyorum ve aklım karışık, kalbim karışık dedi. Bunlar da aklınızdaki kişinin sizlere bu gece iletmek istediği mesajlarıydı. Evet, o halde ilk önce tabii ki sizlerle bugünkü gündemi diyeceğiz. Bir bakalım gün sonunda aklınızdaki kişide neler kalmış, kendini nasıl hissediyor, hangi enerjiler bu gece var. Daha sonra da duygu ve düşünceler diyeceğiz. Şimdi bir kere geçmişte yaşamakla açılış yaptık. Şimdi kişi bu gece, pardon bugün geçmişte kaldığı enerjiler olabilir. Geçmişte yaşadıklarına ya da geçmişte yaşattıklarına sanki bugün böyle anıları yad etme. Evet, bakın bir kere daha şöyle göstereyim. Geçmiş yaşamlar verdi zaten. Kişide geçmişe dair kesinlikle bir takım süreçler var. Şu anda e, bugününü harcadığı. Yani geçmişi anlayışla karşılamamış olabilir. Geçmişte e, bazı konularda cesarete gelememiş olabilir. Özellikle bütünlük ve bütünleşme verdi. Bakın çok net verdi bu geceki gündemine, bugünkü gündemine. Kişi bunlarla ilgili bir farkındalık yaşıyor gibi gözüküyor canlarım. Yani işte örnek veriyorum, ciddi bir ilişki yaşamak istememiş olabilir, kaçmış olabilir, sürekli bir şeyleri yavaşlatma enerjileri içerisinde kalmış olabilir. Sizi tüketmiş, ilişkiyi tüketmiş, kendini tüketmiş olabilir. Kişi açıkçası bütün gün bunlarla haşır neşir olduğunu, birazcık bunlara odaklandığını ve bunlarla ilgili bir farkındalık yaşadığını söylüyor. Bakın, bazı şeyleri bunlarla ilgili fark etmeye başladığını söylüyor ve kişi çok net verdi. Bakın hem geçmişte yaşamak hem geçmiş yaşam, hem bütünlük hem bütünleşme, bu sefer de değişim ve dönüşüm dedi. Kişi kesinlikle e, bu konularla ilgili bugün değişim ve dönüşüm sürecine girmiş. Yani o kadar net ki Başarı istiyorsam, bir şeyleri kazanmak istiyorsam, kendi hayatımda, ilişkimde, ailemde, maddi konularda, işimde hiç fark etmiyor. Arkadaşlık ilişkilerimde ben bir şey kazanmak istiyorsam, bir konuda başarıya ulaşmak istiyorsam veya bir konuda istediğim sonucu elde edebilmek istiyorsam benim değişip dönüşmem gerekiyor. Bütünlük içerisinde olmam gerekiyor, bütünleşmek içerisinde olmam gerekiyor. Bu sayede hayatımdaki, bu sayede yaşadığım ilişkilerdeki ahenk ve uyumu da yakalayabileceğime inanıyorum. Geçmişin izlerini o yüzden bugün tekrar önüme sürdüğüm, serdiğim, niye yavaşladım, niye cesaret gösteremedim, bunların üzerinde çok fazla detaylıca durduğum bir günden geçtim. Ee, bir yanım dedi ki sen ne yapman gerektiğini biliyorsun. İçinde yaratıcı bir yanın var, yaratıcı bir ışığın var. İçindeki sesi dinle ve artık harekete geç. Bir şeyleri çözmeye çalış. Eğer sen bir şeyleri çözebilirsen aklındaki kişi de sana anlayış gösterir dedim. Yani sizin de ona anlayış göstereceğinize inanmış. Çok tükendiğini dile getirse, çok yıprandığını dile getirse, geçmişte yaşattıklarını unutamadığını veya bu durumların onu da yorduğunu, onda da acı bıraktığını, enkaz bıraktığını dile getirse, e, sizin ona anlayış göstereceğinizi, çünkü her zaman anladığınızı, belki her zaman yanında durduğunuzu savunduğu bir süreci de var. Ve kişi yavaşladığı, bir türlü o cesaret edemediği, korkak davrandığı, atamadığı adımlar ve geçemediği eylemler her neyse, kişi bunlarla ilgili artık içindeki yaratıcı yanı da bir an önce devreye koymak ve harekete geçirmek istediği bir sürecin olduğunu da savunuyor diyebilirim. Ve kişide şöyle bir enerji var. Hani e, evet cesarete gelmek istiyorum, bütünleşmek istiyorum, bütünlük istiyorum. Bazen gerçekten çok zıt karakterler olduğumuzu düşünüyorum. Ben beyazsam sen siyahsın, sen beyaz, siyahsan ben beyazım. Ee, ama o zıt kutuplar birbirini çeker ya, bir aradayken birbirlerini tamamlar ya, ben senden öyle bir bütünleşme olduğumuza inanıyorum. Zıtız, tersiz, aynı şeylerden, aynı beklentilerde çoğu nok- zaman aynı noktada bile senden buluşamıyoruz. Ee, ama birbirimizle de çekildiğimizi, birbirimizden de uzak kalamadığımıza inanıyorum diyor. Ve kişi öyle bir bütünlük istiyor ki şu anki gündeminde. Hani böyle elinden tutsam, ee, uçurumdan atlayalım desem bana o kadar güven. Hani bana o kadar kendini teslim et ki, bana o kadar güven ki sana zarar vermeyeceğime, sana hiçbir şekilde sıkıntı yaratmayacağıma, E, amacım seni üzmek olmadığını, böyle bir bütünlük istiyorum. Hani böyle canından, kanından, kalbinden, düşüncenden, her şeyinden bana güven istediğim bir sürecim söz konusu. Ve ben bu geçmiş yaşamları unutamadığım için, geçmişte yaşadığım için bazı farkındalıklara vardım. Ve bu farkındalıkları işte ben de bunları uyandırdı diyor. Bunları uyandırması da bende bir değişim yarattı, bir dönüşüm yarattı. Şu anda gerçekten kendimle ilgili ciddi bir olgu içerisinde bugün girdim diyor. Çünkü kişinin niyeti başarıya ulaşmak, kişinin niyeti zafer elde etmek. Şu anda onun için bir e, yolunu aydınlatması gerekiyor. Gittiği yol sis perdeleriyle ve dumanlarla kapalı. Biliyor ki onun arkası güneşli. Şu anda sadece o güneşe ulaşamıyor. Şu an sadece o güneşi göremiyor. Ama biliyorum ki diyor bu sis perdesini kaldırırsam, bu başarıyı elde edip bu dönüşümü elde edebilirsem hayatımda bu güneşi tekrar yakalayabilirim. Bu sıcaklığı tekrar yakalayabilirim dediği bir süreci var. Bundan kaynaklı da kişi artık başarı elde etmek istiyor diyebiliriz. Evet. Aklınızdaki kişinin gün sonunda üzerinde olan enerjileri şu anda bu şekildeydi. Peki o halde bir de soralım aklınızdaki kişiye. Beni dinleyen gönül dostumun aklındaki kişi bu gece başını yastığa koyduğunda, kendinle baş başa kaldığında neler düşünüyorsun, neler hissediyorsun, aklından, fikrinden, kalbinden neler dökülüyor, neler geçiyor, bizlere bir anlat bakalım. Ne var sende gün sonunda? Hayal kırıklıkları ve karamsarlıklar dedi. Bir kupa beşlisiyle açılış yaptık. Melankolik ruh halleri, karamsarlıklar, hayal kırıklıkları, belirsizlikler, bilinmezlikler, sonunu kestirememek, kestirememekler. En ufacık bir şeyde tamam olmaz, bitti, ben böyle olacağını biliyordum hissiyatına kapılmalar varmış. Özellikle sanki yanında bir evlilik kartı, bir tamamlanma kartıyla geldi. Evlilik konusunda olabilir. Kişinin evlilik korkusu olabilir. Evliliğe dair çok çabuk düştüğü hayal kırıkları, çok çabuk düştüğü sıkıntıları ve belirsizlikleri olabilir. Bu korkularından kaynaklı kişinin netleşemediği bir takım süreçleri ve durumları olabilir. Bundan kaynaklı hatta sizi yüzüstü bırakmış olabilir, çekip gitmiş olabilir, evlilik konusunda işte direttiğinizde kaçmış olabilir veya hemen kendini kapatmış olabilir. Kişi bu konularla ilgili sanki sizin kalbinizi çok fazla kırdığını, sizi çok fazla üzdüğünü ve bu konularla ilgili bir şeyleri telafi etmesi gerektiğine inandığı bir süreci var. Yani hata yaptım, yanlış yaptım, dürüst ve düzgün davranmadım. Benim bu süreçte bir şeyleri toparlamaya, bir şeyleri telafi etmeye ihtiyacım var. Bu telafi etmem Bir şeyleri telafi etmem ee, gerektiğini biliyorum. Bakma ne kadar evlilik beni korkutsa da, ne kadar ya da evlilik temasından ben uzaklaşmak ve kaçmak istesem de sana karşı engelleyemediğim için de arzu isteğim var. Senden zaten kendimi geri tutamıyorum, kendimi geri alamıyorum, geri kaçamıyorum. Bu yüzden beni affet, ben bir şeyleri telafi etmek istiyorum. Biliyorum seni çok beklettim. Biliyorum senin gözlerini çok fazla yollarda bıraktım ama ben şimdi E, harekete geçmek istiyorum. Ben şimdi bir şeyleri derleyip toparlamak istiyorum diyor. Ve kişinin bu geceki duygu ve düşüncelerinde kaybetme korkusu var. Sizi kaybettiğine dair yaşadığı hatta mutsuzluklar, üzüntüler ve karamsarlıklar var. Kişi bunlarla ilgili çok fazla üzüntü içerisinde. En azından hani seviyorum, yoğun duygularım var. Hani yoğun duyguları boş verdim. En azından küçük bir adımla gelebilmeliydim. Küçük bir eylemsellikle gelebilmeliydim. Sana karşı hissiyatlarımı, duygularımı gösterebilmeliydim. En azından belki seni kaybetmez. Belki ee, bu ilişkiyi bitirmez, bu ilişkiyi zedelemez olurdum. Bu durumda beni açıkçası üzüyor dediği bir süreci söz konusu. Ve kişinin bu geceki düşünceleri çok fazla özleme dayalı. Sizi çok fazla özlediği, sizinle olmaktan keyif aldığı süreçlere, beraberken geçirdiğiniz vakitlere, beraberken her şeyin mükemmel olabileceğine inandığı süreçleri çok fazla özlemiş. Çok yoğun da aslında duyguları olduğunu, bu duyguların hatta içinden dolup taştığını, hissiyatlarının çok net farkında olduğunu, buna dair kendi dünyasında bir çözüm arayışına girerek en azından bir şeyleri netleştirmek istediğini savunuyor. Kişi bu konularla ilgili bir mevzuyu çözüme kavuşturmalıyım, özlüyorum, hissiyatım var ve ben bu duyguları açığa çıkarttığımda her şeyin daha da yoluna gireceğine, her şeyin çok daha güzel bir şekilde ilerleyeceğine inanıyorum diyor. Kişi bununla ilgili hem seviyor, hem duygusallığı var, hem de uzun zamandır çözemediği ya da ilişki içerisinde çözemediğiniz sorunların da teker teker ortadan kalkacağına inanıyor diyebilirim. Kişinin niyetinde çünkü temizlenmek ve arınmak var. Hatta öyle bir temizlik ki bu hayatıyla, geleceğiyle, yaşamıyla ilgili köklü bir temizlik. İşine yaramayan her durumdan, her kişiden kurtulmak. Yalanlardan kurtulmak, maskelerden kurtulmak, dürüst olmayan tavırlardan kurtulmak veya hayatında ona negatif enerji saçan insanlardan, durumlardan kurtulmak kişinin niyetinde bunların da olduğunu söylüyor. Ve kişi istemsizce sizi kırmış olabilir. Size karşı düşmanlık göstermiş, düşmanca sözler sarf etmiş, Bir anda ağzından çıkanı kulağın duymamış, bir şeylerle ilgili belki size sıkıntı ve stres yüklemiş olabilir. Kişi diyor ki bunlarla da ilgili sıkıntıdayım. Bir anda o zehirli sözcükleri söyledim. Bir anda ağzımdan istemeden, istemediğim bir şekilde, senin hak etmediğin bir şekilde laflar ve söylemler çıktı. Ama ben şimdi bunları telafi etmek, ben şimdi bunlarla ilgili bir toparlama aşamasına girmek istiyorum diyor. Ve kişi toparlayabildiğiniz bu beraberliği daha duygusal hale getirebilmek. Kişi çünkü o üzerindeki hani evlilik korkusu, sıkıntılı süreçler, bunları da teker teker yıkmaya başladığını, hatta kendi dünyasında e, dönüşüm, bakın bir dönüşüm yine verdi, yenilenme içerisine girdiğini söylüyor. Kişi de gerçekten bu gece, bugün bir dönüşüm, yenilenme, değişim, bunlar çok fazla verdi. Kişi ruhsal olgunlaşma ve büyümeye girmiş olabilir. Yenilenmiş olama, yenilenme enerjilerine girmiş olabilir. Eski kalıplarını yıkıp kendisini sıkıntıda hissettiği, kendisi kendi hayatında ya da sorunları açtığı, bir türlü netleşip de bir şeyleri çözemediği her türlü problemi ve sıkıntıyı da ortadan kaldırmaya niyetlenmiş gibi gözüküyor. Bu değişim ve dönüşüm kişinin hem kaybetme duygusunu devreye koyduğunu, hem her geçen gün aslında sizi yavaş yavaş kaybettiğini, bu ilişki için çaba ve emek göstermezse çok fazla zararın ve ziyanın kendisinde olacağına inandığı bir süreci söz konusu. Çok beklentiye koymuş, çok fazla sizi e, umut içerisinde, hayal içerisinde, belki gözleriniz yolda bıraktı. Buna dair de pişmanlıkları ve üzüntüleri olduğunu ama kırılan kalbi onaracağını ve birazcık daha gönül alıp yapıcı olmayı becerebileceğini söylüyor. Kişinin niyetinde bir şeyleri telafi etmek, kişinin niyetinde size yaşattıkları için aslında özür dileyip sizin onu affetmeniz için tabiri caizse ayaklarınıza kapanma niyetinde olduğunu da savunuyor diyebilirim. Evet, aklınızdaki kişinin de bu gece sizinle ilgili duygu ve düşüncelerinde bunlar hakimmiş. O zaman canlarım bir de sizlerle şundan alacağım. Birden beşe kadar bir sayı tutalım ve beni dinleyen gönül dostlarım, bu süreçte sen ne yapmalısın diye kısaca sana bir bakmış olalım. Bir sayıyı kendin için tut bakalım. Tutamıyorsan birden fazla da tutabilirsin ya da hepsini dinleyerek de hangisi sana uyuyorsa alabilirsin. Bir numara, iki numara, üç numara, dört numaram ve beş numaram. Evet. Bunlar da senin bu süreçte yapman gerekenler. Bir numara yapman gereken alyans kartıyla geldi. Zaten diyor ki ilişkin daha üst bir mertebeye taşınacak. Yakında evlilik planları yapabilir veya hayatını buna göre şekillendirebilirsin. Mevcut bir evliliğin varsa tekrar gündeme gelerek çözülebilir. Biraz daha sabır, biraz daha hayatını ciddi, ilişkilerini ciddi bir boyuta taşımak için şekillendir dedi. İki numara, senin yapman gerekenler, sende veya karşındaki insanda dürüst olmayan durumlar var. Başkalarını veya kendini kandırıyorsun. Ve bazen durumu kurtarmak için beyaz yalanlara başvuruyorsun. Yalanları bırak, etrafındaki insanlara da yalan söyleme, kendini de yok yere kandırma, bazı gerçeklerle yüzleş dedi. İki numara senin mesajın buydu. Üç numara mesajın bağımlılık. Karşındaki insanlara engelleyemediğin istek ve arzuların var. Bu kişiye çok fazla bağımlılık çalıştırıyorsun. Bu bağımlılıklar seni sıkıntıya götürüyor. Bu bağımlılıklar karşı tarafa yansıyor ve karşı tarafın sana adım atmasına engel oluyor. Karşı taraftan bu bağımlılıklarını, isteklerini bir an önce kes. Üç numara. Dört numara mesajın yapacağın süreç kendini fark etmen, sessizce içsel dünyana yönelmen, kendi kalbine doğru yolculuk yapıp kendini keşfetmen gereken bir süreçtesin. Bu süreçte sor bakalım kalbinin, kendinin, kalbinin gerçek arzusu ne? Ve beş numara mesajın sıkışıp kalmış, işin içinden çıkılamaz durumlardasın. Akıl ve kalpteki tutsaklıkların var ama bu esarete bazen de gönüllü razı oluyorsun. Bazı şeylerin çözümü belli. Sen sıkışıp kalmış gibi ne mantığından ne duygundan karar veremiyor. İkisi arasında gel git yaşıyorsun. Bir an önce işin içinden çıkılmaz halleri hayatında sonlandırman gerekiyor dedi. Evet, bunlar da beni dinleyen gönül dostlarımın mesajlarıydı. O halde ne diyoruz bizler de? Aldık, kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Bize uymayanları ve değişip dönüşmesi gerekenleri de sevgiyle evrene geri iade ettik diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız, yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlatabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.